Kâne Ebu Hureyre radıyallahu anhu yekul.
Etmesin ya Rabbi.
Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz buyuruyor ki min zirvetil iman el istislamu li Rabbi celle celaluhu. Evet, imanın zirvesindendir Rab Celle Celaluhu'nun emrine, hükmüne, kazasına sabretmek, teslim olmak. Sen Allah'ın hükmettiğine teslim olabildiğin kadar imanın mertebesi yüksek demektir. Yani başımıza gelenlerde tepkimizi ölçeceğiz. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun mu diyoruz? Yoksa ya bu da nereden beni buldu? Niye bu böyle oldu ya? Niye bu böyle olmadı ya?
Tabii.
Mı diyorsun? وَكَانَ وَهْبُ بْنُ مُنَبِّهْ rahimehullahu teala yekul. Vehb ibn Münebbih Hazretleri buyuruyor ki men hazine ala ma fi yedi gayrihi yani hasede ahahu ala rizqihi fakad sahata ala kadai rabbihi. Kim başkasının elinde olana göz dikiyorsa, yani kardeşine haset ediyorsa. Mehmet'in arabası çok güzel olan be. Niye onda var ya? Keşke bende olsaydı diyorsan veya işte başka bir şeyler değil mi? İşte birisinin evi çok güzel, aman keşke bende olsaydı. Veya işte adam yakışıklı, ya lan keşke ben böyle olsaydım. Veya işte çocuğu var, güzel yerlere gelmiş. Keşke bende olsaydı da onda olmaz. Haset ediyorsan evet, o kimse Allah'ın hükmüne kızmış olur. Yani ne demek istiyorsun sen? Haşa, Allah beceremedi taksimat yapmayı. Aslında bana vermesi lazımdı da Mehmet'e vermiş. Allah bilemedi, Fahri'ye vermiş, bana vermesi lazımdı. Yani Allah'a kızmış olur böyle bir insan. Allah'ın taksimatına, hükmüne razı olmamış. Allah'ın yaptığı bölüştürmeyi beğenmemiş olur böyle bir insan.